Dostlar, arkamda gördüğünüz şaheser Dodge hediye kuma mesaj olarak geldi. Hepiniz nasıl diye soracaksınız. PUBG Mobile oyuna geldiği için arabaları açmamız için, sizlere tanıtmamız için bize 10.000 UC göndermişti. Bu UC'lerin sadece 3000 UC'sini kullanarak bu arkamda gördüğünüz şaheser Dodge'u aldım. Birazdan videonun tamamını nasıl aldığımı izleyeceksiniz. Bayağı şanslı bir açılımdı. Çok güzel bir video oldu. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Dostlar, bugünkü hedefimiz bu gördüğünüz şaheseri almak. Dodge şaheseri almak. Benim iki tane zaten şu arkadaki sarı Dodge Hornet güneş ışığı arabam var. Bana bir tane boya gelirse şaheser dediğim ha bu şaheser gibi parlayan minnoş 10 numara bir arabayı direkt çözeceğim. Bana çünkü UAZ lazım. Sedanlarım var, Toroslarım var, bir ton arabam var. Sadece UAZ'larım var derken bir tane Lamborghini UAZ'ım var. Başka da yok yani. Sedan var, o var, bu var. Bu da olsun. Anladın mı?
Anladın mı?
Sedan var, Toros var. UAZ'ımız neden olmasın? Bak sedan, Toros, UAZ. Size yapmadım. Sayıyorum sadece. Yani biz bugün bu şaheseri de alacağız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serisinden başlıyorum. Bu arada TikTok'ta her gün yayın açmaya başladık. Açıklama kısmından TikTok'a gelebilirsiniz. Haydi bismillah. Haydi. Bir tane boya. Tek boya alıp gideceğim. Eğer bir tane boya alırsam şaheseri işte kaç UC'ye alabiliyorsam o kadar UC'ye almış gibi sayılacak. Haydi bakayım.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Dur.
Abi bak hem yayındayız hem videodayız. Sen niye bana rahatsız diyorsun?
Oğlum bak konuşmayın gudubetler.
Bana
Çıkmıyor.
Evet.
Odaklanın şu ya. Dikkat, odak.
Bir tek ben
Odaklanın abi. Bir...
Abu geldi zannettim, pardon.
Oğlum manyak mısın sen? Deli misin? Beni de heyecanlandırdı. Ekrana bakmıyordum. Şimdi evet geldik o bizim mükemmel taktiğe. Burada gördüğünüz gibi bildirimde de gösteriyor. Bir tane boyaya bir tane şaheseri gömüyoruz. Devam devam. Durmak yok, yola devam. Bak bu bir tane jetonlardan çok veriyor. Çok fazla bir tane jeton veriyor. Bak. Bak. Bir daha verirse gerçekten Kadir'e mı deniyor. Bak gene verdi Kadir.
Sen sen oğlum kırayım.
<laughs> Gene verdi, gene verdi. Ben bir şey yapmıyorum ki. Aa paraşüt verdi. Ama durmadan bir veriyor.
Şimdi Kadir abinin bir dua okuması gerekiyor.
Bir dakika Kadir, bir sonraki açılışta senden bir tane dua isteyeceğim.
Aynen bence de.
Tamam.
Ha, bu vardı zaten bizde ya. Bunları çevirmemesi çok kötü olmuş. Zaten dediğim gibi bana iki tane araba çıktı. Arabayı boyaya çevirmesi lazım. Çevirmedi. Ben hemen lobiye iki tane bu güneş ışığını koydum. Kadir, senden bir tane böyle etkili bir dua istiyorum kardeşim.
Ha.
Başka bir şey istemiyorum.
Tamam.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Bizim burayı açmamız saçma gibi. Biz şurayı da açabiliriz. Sadece boya alacağız zaten. O az istemiyoruz. Bize boya çıksın değil mi? Mantıklı. Sadece boya istediğimiz için şansımızı burada deneyelim. Boya çıkarsa oradaki şaheseri alalım. Tamam. Kado hadi eğer çıkarırsan sana ne sözü vereyim? Seni pavyona götüreceğim.
Ne?
Karlarla.
Öyle Kur'an tamam.
Oo.
Aa!
Pavyona o zaman pavyona özel bir daha okuyabilir miyim?
Hey Abu.
<laughs> Tövbe tövbe oğlum, çarpılacağım.
Tamam oku bakayım haydi.
Ya Allah bismillah. Elhamdülisiyle, kızlar sürüsüyle, sabah birisiyle, akşam birisiyle. Amin.
Ne?
Attım. Sus sus odaklan sus geliyor.
<laughs>
Geliyor odaklan. Oo kaldır elleri. Oo.
Başını verdi.
Bak ama totem yapmamız lazım. Herkes benimle birlikte kaldırsın elleri. Bak bizim çocuklar kaldırın elleri lan şöyle şöyle. Böyle böyle.
Nereye?
Beni görmüyorsunuz mu? Elleri kaldır. Oğlum totem yapıyoruz. Çıkacağız hadi. Hadi.
O zaman kamera açma.
Oo oğlum deniyor beni görmüyor musun? Hadi lan o yapsana çıkmıyor.
<chuckles>
Oo.
Oo
O.
Ömer yap Ömer. Çıkmazsa senin suçun.
Ben onu yapamıyorum, ağzım bükemiyorum.
Oo
Ina, Mareno.
Tori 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 tori.
M16 çıktı. Abi yanlış yapıyorsunuz bu arada. Yani siz yapmadığınız için çıkmadı.
Aynen. Kadir abi sen yapamıyorsun.
Abi doğru yapın, güzel yapın ya.
Abi tamam da Kadir abi Hristiyan şarkısı söylüyor. Tabii çıkmaz.
<laughs> Ne söyledi?
Oğlum Ömer ne diyorsun oğlum?
Amero diyor.
Domino. Ameno Toretto diyor abi.
Arkadaşlar Kadir bir dakika bir dakika. Kadir'i yuhlayın, Kadir Hristiyan olmuş.
Yuh.
Oğlum hep Allah'ın kulü. Olsa oğlum ben bir Hristiyan sen oğlum. Bana önünde hepsi.
Ya bırak. Babamı arıyordun daha geçen. Yuh.
Şimdi kim için açıyoruz? Hiç kimse için açmıyoruz. Şimdi benim sıram. Benim hakkım, benim sıram. Çıkaran pavyona. <laughs> Ya hak sus odaklan oğla oğla oğla.
Abi çıkarsa.
O.
Oo Kadir oğlasana Kadir. Oo.
O.
Oo.
O.
Ben o diyem anam arkada diş.
Abi tamam abartı.
Bu da çok yavaş açılıyor. O'da nefesimiz yetmiyor. Abi bu böyle olmayacak. Hadi hadi hadi. O 1 2 3.
O. Abi hiç kimse yapmıyor ki.
O. Harbi abi ya.
Oğlum bir yapıyorum sesim gelmişse ya.
Çıkmıyor ki ya.
Hı hı.
Mikrofon tıkanıyor.
Bir dakika bir dakika, sonrakine.
Vallahi bir kopum ya.
Sonrakine saklayın. Sonrakine saklayın. Sonrakine saklayın.
Benim için hiç açmadın abi sabahtan. Valla.
Tamam.
Benim için açsan çıkacak.
Olsun senin için açacağım, tamam mı? Oha. Ronaldo çok teşekkür ederim kardeşim bağışların için. Eyvallah. Jetonların için. Cansın. Kadir'in küpeleri için mi açayım?
O küpeleri sana olarak şey yaparım ha.
Oy.
<laughs>
Ha.
Chat'in hepsi Kadir kalp zebani atıyor.
Ya oğlum o nedir ya?
Oy.
Yapmayın oğlum.
<laughs> Biri ne yazmış?
Oy.
Abi Kadir'in gut için aç.
O nedir?
<chuckles>
Ne işe yarıyor?
Good good oğlum. Almanca'da iyi demek. Yanlış anlama hemen.
He.
Almanca'da tabii oğlum.
Ha tamam.
<chuckles>
Aç oğlum, kutusunu aç.
Gutun için açıyorum <laughs> Kadir.
<chuckles>
Gutun için açıyorum Kadir. <laughs>
Oğlum sizde yine bir şeytanlık var.
<chuckles> Bu dedi, bu dedi.
Hadi ya. Ay! İşte bu.
A, benim için de. Bu benim için de.
Oğlum bak bak oğlum.
Bu benim için de.
Yo bu arada bana söylemiş.
Oo geldi.
Bana söylemiş.
O çekmedik de bu.
Hayır bana.
İşte bu.
Ben çektim. Ben tek o çektim Memo.
Bir dakika. Bir de ben bir şey söyleyeyim. Benim için dememiş miydin abi bunu?
Evet Osman içindi bu arada, doğru.
Pavyona gidiyorum, pavyona gidiyorum. Başka geldim.
Osman pavyona mı?
Osman'a pavyon sözüm var.
Yalnız
Osman
Pavyona gidiyorum.
kötü bir haberim var.
ama bir şey diyeceğim.
Efendim.
Osman reşit olmadı.
He. Beni
Hayır olma abi yok. Beni sok.
Tamam ben gidiyorum.
Yok.
Şimdi şöyle bir şey var Osman. Senin yaşın tutmadığı için birine devretmek zorundasın.
Abi.
İstersen iptal de edebilirsin kimseye devretmeden.
Aynen. Yo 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 bana da evet Osman.
Ben bu zevki çekemiyorsam kimse çekemez. İptal ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hedefimiz olan şaheser Dodge'u alabiliyoruz.
Allah kahretsin.
Haydi şükürler olsun diyelim. Dediğim gibi sizce hangisi mantıklı? Açmak, devam etmek mantıklı değil bence. Direkt böyle buradan kırmızı Dodge'u almak çok mantıklı çünkü şaheser gibi gerçekten. Hani Bugatti'nin şaheseri var, onun bunun şaheseri var ya. Hani onlardan bile güzel. Ben serisinden bunu alıyorum. Yorumlara bir hayırlı olsun alırım. Haydi bismillah. Dodge'umuz hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Kapattım.
Oy.
Şimdi bir şeyi çok merak ediyorum. Benden iki tane mi bunu aldı? Yoksa bir tanesini mi aldı?
Bir tane.
Aa, bir tanesini almış bir de. Mükemmel oldu. Allah çarpsın. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hayırlı olsun diyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Hemen arabamızı bir arkamıza çekelim mi? Abi şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Yemin ediyorum mükemmel araba. Mükemmel araba. Bak hemen bir kırmızı kombin yapacağım.
Oo dedem çıktı gördünüz oğlum.
Harbiden lan Gado, eline sağlık. Kesene bereket.
Ya oğlum benim pavyona yok.
Gutünden öptüm. Senin gutun için açtım. Niye?
Oğlum bu gut nedir? Bir dakika
İyi demek.
Abi
İyi.
Google yazayım.
be.
Gut Almanca'da ne demek?
Kadir abi, Kadir abi.
İki yanak.
Gut iyi demek, tamam.
Tamam, iyi demek işte Almanca'da. Oğlum ben yalan söyler miyim sana bırak.
Kadir abi.
He.
Ağzına sağlık abi. Çok güzel oldu adam.
Oğlum konuşma.
<laughs> Şimdi şuraya kırmızı bir araç dizeceğiz, tamam mı? Ama bende sadece tek kırmızı bu mu vardı ya? Sedanlarda kırmızı bir şey. Yani buraya bir tane köpek balığı Dacia'yı koyarız. Buraya ne koyarız abi? Kırmızı kırmızı böyle. Aa, Mirado. Mirado nerede? Sedanlarda mı Mirado? Ha burada oğlum en başta. Al ama Mirado kırmızı değil ki ya. Benim buraya kırmızı bir tane araç oturtmam lazım. Bu olmaz. Motosiklet olarak
Abi şey var şey kırmızı motosiklet var. Dugat Dugat.
bir şey diyeceğim. Heh dur öyle yapacağım. Bekle. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Buraya bunu koydum. Sedanlara da bunu koydum. Arka full kırmızı oldu. Çok güzel. Şimdi sıra burayı kırmızı yapmakta. Burayı full destansıya çevirmek lazım. Hop bir tane Scarlet destansı koydum buraya. M4'lerde destansım var mıydı benim? Bir dakika. M4 M4. Aa, bu var. Olsun bu dursun. Maksat kırmızı dursun. Keskin nişan. AVM'de kırmızı yok. Oğlum başka nerede kırmızı var lan? Arkadaşlar hangi silahlarda kırmızı var?
Maskara, maskara var mı?
Burada bir tane var da hadi şimdilik dursun. M4'te o var. Groza o bu. Oğlum bu bende hiç kırmızı silah yokmuş ya destansı. Tüh! Dur bakacağım.
Abi Scar'da iki tane var, iki tane var.
Neyde var? Aa, AMR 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 AMR.
Scar'da iki tane var.
Bir dakika, keskin nişancıda AMR. Allah ya, ben bunu destansı yapmamışım. Sıkar mı dedin? Ha.
Evet.
Tamam.
Karı koyduk seni zaten.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, lobimiz nasıl oldu? Cillop gibi olmadı mı? Hayırlı uğurlu olsun. Şu arabayı hemen ben bir eğlence parkında denemek istiyorum. Bir reel gözle görmek istiyorum. Bir eğlence parkına go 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 go. Ele hoş, ele güzel. Ananın. Oğlum bu ne?
Yani.
Yemin ediyorum. Bak Allah çarpsın. Gelen UAZ'ların en iyisi diyebilir miyiz buna?
Bak. Hayır.
Oğlum içine bakayım. Sağda oğlum tableti bile var, dokunmatik. Dokunuyorsun, şarkı açıyorsun.
Oo.
Baba bak orada aynı gerçek araba gibi. Ses arttırabiliyorsun, arama yapabiliyorsun. Her şeyi yapıyorsun oğlum mis gibi. Şeyi çalışıyor mu kilometresi? Yok. Hız şeyi çalışmıyor. Kadir Usta buna bir ara sanayide baktırak olur mu ya?
Olur olur. Sana gelmediğim gün bil ki sanayideyim gülüm.
Valla. <laughs> Ne Araba çok güzel.
<chuckles>
Talha bizim şöyle fotoğrafımızı çeksene, bekle. Hop.
Bizi gezdirmedin ya abi, hiçbir şey söylemiyoruz.
Bekle. Bir saniye. Oğlum bir dur bir dur. Şöyle güzel bir foto çekineceğim. Bekle. Ananı avradını. Abi mükemmel araba. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Değdi bence çünkü en güzel araba bu. Tamam. Şimdi sırada bende olmayan Mythic Forge setlerini almak kaldı. Çünkü üstümüzde hala 7300 UC'miz var. Ekstra açabileceğimiz bir kasa yok diye düşünüyorum. Var mı arkadaşlar? Varsa söyleyin açayım. Diğer dodge'ları al. Kanka diğer dodge'lar bende olması lazım sedan kısmında. Bak bende bu dodge var zaten, tamam mı? Bir tane daha dodge olması lazım. O neredeydi diğer? Ha bir de burada dodge'um var. 2, 3, 4 tane dodge'um oldu. Yeter de artar bile. Ben şunu hemen bir kullanayım arkaya, bu dursun arkamda. Hop bakayım. Heh, 10 numara. Var mı başka bir şey? Açabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Burada ne eksik bende? Nihai eksik. Şuradaki tavşan sandıkları premium eksik. Tavşan sandığı vardı burada. Bu eksik. Ama burada ihtimaller, yani çıkma ihtimali az ama Mythic Forge'dan garanti alabiliyoruz. Bence oradan almak daha mantıklı. Ne diyorsunuz? Mythic değil mi? Bence de Mythic ya.
Şimdi abi Dodge ne demek?
Ha. Dodge ne demek?
Ne demek?
Ne demek oğlum?
O yine saçmaladı.
Yok yok, bir dakika, dodge. Atlatmak demek. Dodge'ladım mesela, mermiyi dodge'ladım.
Ya bunu banlayın ya. Arkadaşlar şimdi geldik bizde eksik olan Mythic Forge'ları almaya. Yani bir nevi hesabımızı fullüyoruz. Bende 2 tane elmas var. 26 tane elmas parçacığı var. Yani destansı amblem parçacığı var. Şimdi 7300 UC'miz var. Bana buradan lazım olan ne olursa olsun işime yarar. Tüm destansı, yani ne kadar destansı alabilirsem alayım işime yarar. Çünkü ben bu hesabı yakın zamanda 300 destansıya götürüyorum. Hatta göstereyim kaç destansım olduğunu da. Şu an 203 tane destansım var. Kaldı bize 97 destansı. 97 destansı sonra artık bizim de çerçevemiz 300 destansı olarak yanacak. Yani bize Mythic Forge'daki destansılar çok artı çok lazım. Serisinden bunu da açmaya başlıyorum. Haydi bakalım şansımıza neler gelecek, neler çıkacak, neler olacak, neler bitecek. Hadi ilkinden bir destansı atsa var ya ne güzel olur lan.
Bismillah, Allahu Ekber.
Ya nerede o? Nerede bizde o şans ya? Nerede bizde o şans? Animasyonu geç. Hızlı hızlı bas abicim, go. Birincisi mükemmel. Devam. Animasyonu geç demek ki bunun taktiği. Vurdum. Hiçbir şey çıkmadı. Sıkıntı yok. Devam. Sıkıntı yok. Hop bir tane daha vurdum. Ama böyle olmaz Kadir. Senin duandan bir tane daha lazım gibi bize, bırak.
Şu an üretmeye çalışıyorum.
Evet, pavyon doğası.
Ne yapmaya çalışsan?
Üretmeye çalışıyorum.
Üretmeye çalışsan. Tamam. 2-3 sonraki turda sen üret. Tamam. Hop.
Haklı, tamam.
Çıkmadı.
Aa, o parçaları da alsana abi.
Hangi parçaları? Şunları mı?
Hani şu birleştirilen var ya.
Evet. Bunları da kaç oldu ki? Bunlar 30'da birleşiyordu. Bir tane sonra bir tane daha alabiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Buradaki amacımız alabildiğimiz kadar destansı almak arkadaşlar. Tamam, garantiden verdi, bir tane verdi. Biraz yavaşla, biraz yavaşla, bir kendine gelsin. Kadir bir dua bulana kadar bir bekleyelim arkadaşlar. Haydi.
Bilmem lazım.
Ama düşün artık. Klasik parçalar çıkıyor.
Ya oğlum ya aklıma geldi, beynim durdu ya.
Klasik parçalardan bir buz diyarı verecek bu bu arada. En son bir açacağız ya.
Oradan bir buz diyarı alırız diye düşünüyorum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Ne?
Sana demiyorum buraya. Çarka söylüyorum. Ben çarkla konuşuyorum. Her şey üstüne alınma.
Tamam.
Parçacık verdi. Güzel, onlar birikecek birikecek bize destan saplem olarak geri dönecek de. Hadi la. Abo Gado çıkmıyor Gado.
Niye çıkmıyor oğlum? Çıksana.
Kim çıkmıyor Kadir abi?
Destansı ya. Bir tane
Ya.
He.
destansı çıksa kafalık olur, bir şey olur. Ne olursa bizim işimize yarar da alamayacağız gibi. Gado Gado gidiyor gidiyor, UC'ler ediyor.
Birinin belki bugün ettiğim dua yarın kabul olur ha.
Ama işte bize bugün lazım, yarın ne yapayım?
Ya dua geçsin.
Ya abi gecikmeli mi gidiyor?
Oğlum Ömer seyirden çarpılacaksın oğlum.
Çıkmıyor. Geçli yapacağım, geçli yapacağım.
Sinyalli sinyal.
Kado hadi yeter. Haydi bize o güzel nefesinden bir üfle bakayım.
Tamam. Ne? Bir dakika nasıl üfleyeyim?
Abi bence Kadir abi 3 kul 1 elham okusun.
Tamam hadi Kadir oku.
Kul Allahu ahad okuyayım.
Tövbe estağfurullah bak.
Tamam oku he.
Tamam.
Ne var oğlum, adam dua.
Kul Allahu ahad. Allahu samed.
Yok.
Yelid lem yulad lem yekun lehu kufuven ahad. Vela dalin amin.
Bastım lan Gado.
Of üfledim de size.
Hiçbir şey çıkmadı. Kadir bir...
Oh geldi Kadir abi.
Uy, kokusu buraya kadar geldi. Ne yedin lan, soğanlı muanlı bir şey?
Sarımsaklı yemek.
Lahmacun yemiş.
Samırsaklı mı?
He, sarımsaklı.
Hadi oğlum ya. İki.
Memo sana söyleyeceğim Memo.
Çok güzel. Söyle söyle.
Şimdi sana söylediğimi tekrarla, tamam mı?
Bir saniye, bir saniye. Şimdi tekrarlamayayım, bekle. Şunu bir birleştireyim. Ben aslında buradan da akülü zırhımı alıp gideyim ya. Ben fazla dolanmayayım buralarda. Kalan UC de dursun. Ben onu videolarda araba olarak falan gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar 10 tane destan amblem biriktirdik. Benim buradan almak istediğim direkt akülü zırh seti aldım. Hayırlı uğurlu olsun. 409. destansımız ve tekli olarak da 204. destansımız olarak geçiyor. Hayırlı olsun alırım. Hayırlı olsun alırım. Ekstra bize burada verdiği şeyler, klasik parçaları da hemen bir kullanmak istiyorum.
Biliyorsun.
Bekle. 138 tane. Tamam. Şimdi buradan bir buz diyarına alıyorum. Gidiyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Abi.
Evet.
İzle. İzliyor musun peki?
Yok.
He.
Abdest var mı?
Bak izle. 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 Direkt buz diyarı hanemize hayırlı uğurlu olsun. Çıktı. Çıktı.
Şu an geldi.
<chuckles>
Hadi oğlum.
Başı geldi başı.
Hadi la.
<chuckles>
Hadi.
No, neyin başı geldi?
<laughs> Oo ama ha.
Oo, bir dakika.
Terbiyesiz terbiyesiz yani.
Ya Kadir abi bak zebani gibi hareketler yapma.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum Emo.
Aha.
Oğlum seni tokatlarım ha.
Ha, yükseltilebilir falan saldım. Neyse neyse neyse, güzel. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoyu. Çıkarken like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.